Çoğumuz yoga dendiğinde tek başına matın üstünde sessizce nefesini izleyen birini hayal ederiz. Bunları benim kanalımda da bolca bulabilirsiniz. Yoga hep bireysel bir yolculuk gibi anlatılır. Ama işin ilginç tarafı tarih boyunca yoga hep gruplarla ve topluluklarla yapılmış. Peki neden? Neden yoga yüzyıllardır bireysel olduğu kadar kolektif bir pratikte olmuş? Gelin bu soruya birlikte bakalım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yoga tarihine geri döndüğümüzde karşımıza aşram geleneği çıkıyor. Antik Hindistan'da yogiler elbette inzivaya çekilir, kendi iç dünyalarıyla baş başa kalırlardı. Ama öğrenme ve pratik etme süreçleri topluluk içinde gerçekleşirdi. Öğrenciler gurunun etrafında toplanır, birlikte yaşar, birlikte öğrenir, birlikte uygularlardı. Bu sadece hareketleri öğrenmek değil, aslında bir yaşam tarzını paylaşmaktı. Sabahları hep birlikte yapılan meditasyonlar, mantraların topluca söylenmesi, ritüellerin beraberce icra edilmesi. Bunlar bireyin ötesine geçip tüm topluluğu saran güçlü bir enerji yaratıyordu. Düşünün, onlarca kişinin aynı anda aynı mantrayı söylediğini. Bu sadece kulağınızla duyduğunuz bir ses değildir. Bedeniniz titreşir, zihniniz derinleşir. İşte yoga hep bu ortak titreşimlerle büyümüş ve güçlenmiştir. Belki de bu sebeple de bazı kişilerin aklına yoga bir din mi sorusu gelmektedir. Bugün bile bir grup içinde yoga yaptığınızda başka bir şey hissedersiniz. Herkes aynı anda nefes alıp verdiğinde sizin nefesiniz de o ritme uyumlanır. Birlikte hareket eden bedenler adeta tek bir organizma gibi akar. Zor bir pozda yalnız başınıza vazgeçebilirsiniz. Ama yanınızdaki kişi hala devam ediyorsa siz de güç bulursunuz. Bu dayanışma hissi bireysel iradeyi kat ve kat büyütür. Ayrıca bir ayna etkisi vardır. Başkalarının pratiğini izlediğinizde kendi bedeninizin potansiyelini de fark edersiniz. Kimi zaman birinin esnekliğinden, kimi zaman da sabrından ilham alırsınız. Ben bunu kendi stüdyomda da çok sık görüyorum. Diyelim ki herkes aynı anda köprü pozuna kalkıyor. Bedenler farklı, esneklikler farklı ama topluca o pozun içinde olmak, işte orada yalnız olmadığınızı, bir topluluğun parçası olduğunuzu hissedersiniz. Bugünün dünyasında yoga stüdyoları aslında modern çağın aşramları da diyebiliriz. İnsanlar işten, yoğun tempodan, dijital dünyadan çıkıp bir stüdyoya geldiklerinde sadece yoga yapmıyorlar. Aynı zamanda bir aidiyet duygusu da buluyorlar. Grup yogası bireyin pratiğini derinleştirmekle kalmıyor, sosyal bağları da güçlendiriyor. Kendi yolculuğunu sürdürürken başkalarının da seninle aynı yolda olduğunu bilmek içsel yolculuğa ayrı bir güven katıyor. Bugün online dersler bile aynı etkiyi taşıyor. Belki yanındaki kişinin nefesini duymuyorsun ama dünyanın dört bir yanından aynı anda binlerce kişiyle hareket ettiğini bilmek seni bir bağın parçası yapıyor. Aslında bu durum tam da bize yoga kelimesinin Sanskritçeden gelen yuş kökünden türetildiğini ve bunun birleşmek, bağlanmak anlamına geldiğini de hatırlatıyor. Biz genellikle bunu beden, zihin ve ruhun uyumu olarak yorumlarız. Ama aynı zamanda insan insan arasındaki birleşmeyi de anlatır. Grup pratiği bu birleşmeyi Somutlaştırır. Yoga aslında bize şunu hatırlatır: Sen yalnız değilsin, hepimiz aynı nefesi paylaşıyoruz. Modern psikoloji de bunu destekler. Topluluk duygusu, aidiyet hissi insanın en temel ihtiyaçlarından biridir. Yoga bize bunu sağlıklı, güvenli ve dönüştürücü bir şekilde deneyimleme imkanı veriyor. Sadece yoga değil, tarih boyunca insan toplulukları ritüellerini beraber yapmışlardır. Şaman dansları, kilise ayinleri, sema, hepsinde bireyin kendi yolculuğu topluluğun enerjisiyle desteklenmiştir. Yoga da bu evrensel ihtiyacın bir parçası olarak varlığını sürdürmüştür. Ve işte bu yüzden yoga bireysel bir yolculuktur. Evet, matının üzerinde kendinle baş başa kalırsın, nefesinle buluşursun, iç dünyana dalarsın. Ama aynı zamanda kolektif bir dönüşümdür. Bir grup içinde hissettiğin enerji senin yolculuğunu derinleştirir. Yüzyıllardır insanlar bir araya gelip yoga yapmayı bu yüzden seçiyor. Çünkü yoga sadece kendi içine dönmek değil, aynı zamanda başkalarıyla bağ kurmaktır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.